C H P seçmeni gerçeklerle yüzleşmeye cesaret edemiyor. Cumhur İttifakı'na katılan HÜDAPAR konusu gündeme düşer düşmez, FETÖ ve P K K organizasyonları ile sosyal medyada algı operasyonuna başlamıştı. Oysa geçmişte HÜDAPAR ile pazarlık yapmak için Hüdapar'dan görüşme talep eden C H P İstanbul eski İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu gerçeği vardı. HÜDAPAR bu görüşmeye olumlu cevap vermemişti. Bu bilgi iktidara yakın medya tarafından servis edilse yalan diyebilirlerdi ancak Erdoğan karşıtlığı ile bilinen Oda T V tarafından yayınlanmıştı. İttifaklar sürecinde İYİ Parti Meral Akşener, Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu, Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, Hüdapar'ı Millet İttifakı'na katabilmek için görüşmeler gerçekleştirmişlerdi. Tüm bunların yanında Millet İttifakı'nın diğer ortağı Ali Babacan'ın HÜDAPAR ile ilgili sözlerinden bile habersiz C H P seçmeni gerçeklerle yüzleşmeye cesaret bile edemiyor, FETÖ ve P K K terör örgütlerinin organize halde yalanlarla dolu algı operasyonlarına kendilerini öylesine kaptırıyorlar ki, gerçekleri ortaya koysanız bile sürü psikolojisi mantığıyla önlerine konulan yalanı gerçek zannederek Hüdapar'ı terörist zannediyorlar. Bu algıya yenik düşen ezberci kitle P K K terör örgütüne terörist diyemeyen H D P ile Cumhurbaşkanı adayı olarak görüşen ve anlaşan Kemal Kılıçdaroğlu'na ise tek kelime bile edecek yürekte olmadıklarını da sergilemekte. Mustafa Kemal Atatürk'ün askerleriyiz demeyi bilenler H D P siyasetçilerinin siz olsanız olsanız Mustafa Kemal'in itleri olursunuz hakaretlerini de neredeyse iltifat görme noktasına gelmiş durumdalar. C H P seçmeninin algı operasyonları ve yalanlarla alenen trolleşme evrimi yaşadığını ne yaparsanız yapın, kendilerine anlatamazsınız. Çünkü bu kitle Erdoğan gitsin de isterse Kıbrıs'ta Türkleri katleden Makaryos gelse mahsur görmez durumdalar.
Şimdi Hüdapar'a gelecek olursak bizim bu konularda ilkesel tutumumuz var. Diyoruz ki bir siyasi parti anayasaya göre ve ilgili yasalara göre kurulduysa ve bu siyasi parti devletin birimleri, ilgili birimlerinin ve aynı zamanda yargının da denetimi altında çalışan bir siyasi parti ise bu siyasi partiye ilkesel açıdan bakmak gerekir. Dolayısıyla o siyasi partiyle işte şöyle midir, böyle midir, şununla ilişkili midir falan filan, bunlar artık hukuk dışında bir tartışma. Yani siyasi partilere hukuk çerçevesi içinde bakmamız lazım. Eğer varsa herhangi bir siyasi partiyle ilgili böyle hukuk dışı iddialar, e çoktan yargının gereğini yapması lazımdı.
Bir dakika.
Çoktan siyasi partilerin denetimiyle yetkili devlet kurumlarının gereğini yapması lazımdı. E siz bugüne kadar oturun oturun hiçbir şey yapmayın. Ondan sonra son gün e, herhangi bir siyasi partiyle ilgili şununla ilişkili bu. Ya biz bunu ilkesel olarak çok doğru görmüyoruz. Yani varsa sıkıntı, hukuki sıkıntı, bunun baştan gereğini yapılması, baştan yargının veya ilgili denetim birimlerinin gereğini yapması lazım.